Merhabalar arkadaşlar, ben Hasan Hoca. Yeni bir video. Ee, Türk Kültür Medeniyet Tarihi beşinci ünite. Beklenen video. Türklerde Eğitim ve Bilim. Hemen başlarken bir kere daha hatırlatalım arkadaşlar. Türk Kültür Medeniyet Tarihi dersi on bir ve on ikinci sınıfta alınabiliyor. Aynı zamanda bazı okullarda seçmeli tarih dersi adı altında da okutulabiliyor. Türklerde eğitim ve bilim konusu maalesef sıkıcı konulardan bir tanesi. İçinde çok fazla bilgi var. Ama soru sorulabilecek yer sayısı çok az. Biz e, konu anlatımımızı yaparken özellikle soru çıkabilecek yerlere yoğunlaşmaya çalışacağız ama dediğim gibi konunun içerisinde çok fazla anlatım var. Elimden geldiği kadar ayıklamaya çalıştım ama ancak bu kadar oldu. Biz hemen başlayalım. Şimdi ilk Türk devletlerinde eğitim ve bilim dediğimizde hemen şunu bir kere daha hatırlayalım. İlk Türk devletleri dediğimiz Orta Asya Türk devletleri. Yani Asya Hun Devleti var, Kök Türkler var, Uygurlar var. Toplamda dört devlet. Tabi bu arada inşallah şöyle demiyorsundur. Hocam nasıl dört devlet? üç saydınız. E, Kök Türkler iki devlet ya arkadaşım, değil mi? Hemen biz bu dört devletle ilgili eğitime bakarak bir başlayalım. İlk Türk devletlerinde eğitimin özellikleri dediğimizde ilk Türk devletlerinin yaşam biçimleri onların eğitim anlayışlarını ve eğitim uygularını etkilemiş. O zaman ilk Türk devletlerinde eğitim anlayışını etkileyen şey nedir arkadaşım? Türk devletlerinin yaşam biçimleri. İlk Türk devletlerine verilen eğitimde töre çok önemli bir yere sahip. Aileler çocukların ve gençlerin sosyalleşmeleri için özel çaba sarf ediyorlar. Ama bunun yanında ilk Türk devletlerinde eğitimin en önemli hedefi alp insan yetiştirme. Ve e, buna büyük önem verilmiş. Alp insan olabilmek büyük bir erdem olarak kabul edilmiş. Bu arada alp insan olabilmek için ahlak, terbiye, iyilik, cömertlik, sorumluluk ve bilgelik çok önemli. Zaten bu dönemlerdeki Türk eğitim anlayışının <coughs> pardon arkadaşlar kusura bakmayın. Özellikle kulaklıkla dinleyen arkadaşlar kusura bakmasınlar. Bu gibi değerler ön plana çıkmışlar. Konar göçer hayat yaşayan ilk Türk toplulukları sürekli savaş halinde oldukları için veya sürekli savaş tehlikesiyle karşı karşıya oldukları için savaş sanatını çok iyi biliyorlarmış. Yani eğitimde özellikle savaş sanatı çok önemliymiş. Tabi bunun için ne olacak? Savaşacak olan kişi çok iyi şekilde ata binecek, çok iyi ok atacak, çok iyi kılıç kullanacak. Ve bunlar çocukluk yaşlardan itibaren çok disiplinli bir şekilde veriliyormuş. Şimdi burada özellikle şuna bir yıldız koyayım. Bak dikkat et arkadaşım. İlk Türk devletleri olan, ilk Türk devletlerinden olan Hunlar ve Köktürklerde örgün eğitim kurumlarının olduğuna dair kesin bir kanıt yok. O zaman şöyle diyelim arkadaşım, hemen sınava dair bir soru söyleyelim sana. Örgün eğitim kurumlarının ilk başladığı devlet Uygurlardır arkadaşım. Bak buna dikkat et. Test olsun, klasik olsun her türlü sorulabilir. Hunlarda eğitime bakalım. İlk Türk devletlerinden Hunlarda eğitim ilk Türk hükümdarı Teoman döneminde başlamış. Hun devletinde ilk defa eğitim ne zaman başlar? Teoman döneminde. Peki asıl gelişim ne zaman ortaya çıkar? Metehan döneminde. Unutma.
Burada özellikle şuna dikkat edelim. Metehan döneminde Hunların okur yazar olduğuna dair bir kanıt var. Metehan'ın Çin İmparatoruna gönderdiği mektup. Çin İmparatoruna mektup yazabiliyorsan eğer sen o zaman okur yazarsındır. Köktürklerde eğitime baktığımızda Türk tarihine müthiş bir katkı sağlamışlar. Türk tarihinin ilk alfabesini yapmışlar. Köktürk alfabesi. otuz sekiz harften oluşan bir alfabe. Bunun yanında Türk tarihinin bilinen ilk yazılı eserleri olan Orhun kitabelerini bırakmışlar. Hemen ikisine yıldızı yapıştırdım arkadaşım. İlk Türk alfabesi Köktürk alfabesi veya Orhun alfabesidir. Türklerin bilinen ilk yazılı belgeleri de Orhun yazıtları veya Köktürk yazıtlarıdır. Orhun yazıtları destanlar gibi sözlü kültürden yazılı kültüre geçiş için önemli bir adımdır. Dikkat et arkadaşım bak. Asya Hun Devleti döneminde genelde eğitim veya eğitim unsurları destanlardan anlaşılıyor. Ama Köktürklerden itibaren destanlardan yani sözlü kültürden yazılı kültüre geçiş söz konusu oluyor. Ama burada Orhun yazıtlarını unutma. Köktürklerdeki eğitimin Hunlardan farklı olan yanı yazının taşlara kazınması. Yazının taşlara kazınmış olması Köktürklerde planlı bir eğitim anlayışı olduğunun göstergesidir. Hemen soruya dönüştürelim. Köktürklerde planlı bir eğitim anlayışı olduğunun kanıtı nedir? Yazının taşlara kazınmasıdır. Uygurlarda eğitim dediğimizde Uygurlardaki eğitim anlayışı Köktürklerdeki eğitim anlayışına benzemekle birlikte bazı konularda Köktürklerden farklıdır. Hemen sonraki sayfayla devam edelim. <clears throat> Hemen burada hatırlayalım. E, Orta Asya'da kurulan dört Türk devletine baktığımızda Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk topluluğuydu, ilk Türk devletiydi. Şimdi yerleşik hayata geçişle birlikte örgün eğitim yavaş yavaş yerleşmeye başlıyor. Az önceki sayfada da söylemiştik. Demiştik ki örgün eğitim Uygurlarla başlar. Uygurlar da neden başlıyor? Çünkü onlar da yerleşik hayatla beraber ortaya çıkan bir durum. Uygurların Maniheizm dinini kabul etmesi onların eğitim anlayışını da etkilemiştir. Uygurlar ilk dönemlerde tarihin ilk Türk alfabesi olan Orhun alfabesini kullanırken daha sonra kendilerine has bir alfabe kullanmaya başlamışlar. Bu alfabe Türk tarihinin ikinci alfabesi, Uygur alfabesi. Yalnız Uygur alfabesi Soğd alfabesinden etkilenerek oluşturulmuştur arkadaşlar. Uygurların hem kendi dillerinde hem de komşu ülkelerin dillerinde eserler basması, okuyup yazmanın Uygur ülkesinde yaygın olduğunu gösteren önemli bir delildir. Yani adamlar ciddi ciddi kitap basıyorlar hem kendi dillerinde hem de komşu ülkelerin dillerinde. Ülkelerinde katipler var, bürokratlar var, çevirmenler var, öğretmenler var. Bu Uygurlarda örgün eğitim yapıldığının kesin kanıtıdır. Özellikle öğretmenlerin varlığı. Son yapılan araştırmalarda Uygurlarda yirmi üç tane okul tespit edilmiştir. Ama burada bir de şuna dikkat et arkadaşım. Köktürkler yazılarını taşa yazarken, sert zeminlere yazarken, bıçakla kazırken Uygurlar kalem ve fırça ile birçok kitap yazmıştır.
Yani Uygurların yazım anlayışı farklıdır. Köktürkler taşa, Uygurlar kalem ve fırçayla bez veya kağıt üzerine yazı yazmaktadırlar. İlk Türk devletlerinde bilim dediğimizde Hunlarda, e, Hunlarda önemli eğitimlerden biri savaş ve araç gereçlerinin yapılmasıydı. Konar göçer hayat süren Hunlarda bilime dair en, elimizdeki en önemli belirti hayvan ürünlerinin değerlendirilmesine yönelik yaptığı çalışmalar, bir de hayvan hastalıkları ile ilgili yaptıkları çalışmalardır. Mesela Hunlar e, misk otuyla hayvanın yarasını dağlayabiliyorlardı. Bu bilimsel bir gelişmedir. Köktürklerde demircilik ileri düzeydeydi. Bilimsel bir gelişmedir. Ama Uygurlarda bilimsel gelişmeler diğerlerine göre, Hun ve Köktürklere göre çok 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 ileri düzeydedir. Yani Orta Asya'da kurulan Türk devletleri arasında eğitim ve bilimde en gelişmiş olan Uygurlardır arkadaşım. Uygurlarda araç gereç yapımı, gelişmiş bir şehir planlaması, çiçek hastalığına karşı geliştirilen aşı, bilimsel açıdan önemli bir noktaya ulaştıklarının kanıtıdır. Madencilik alanında da bakır oksiti kullanmışlar, nişadır, boraks kullanmışlar. İleri düzeyde bakırcılık ve kuyumculuk yapabiliyorlarmış. Ama Uygurlarla ilgili en önemli bilgi matbaa kullanmaları. Tahta kalıplar kullanarak baskılar yapmışlar ve Uygurlar kağıdı kullanmışlar. Bak arkadaşım, bunlar hep parça parça soru olarak karşına çıkabilir veya bütün olarak karşına çıkabilir. Uygurlar matbaa ve kağıdı kullanan ilk Türk topluluğudur. Şimdi burada bir de şurada bulunan iki kelimeye çok dikkat etmek lazım. Potansiyel sorulardan bir tanesidir. Türklerde hekimin karşılığıdır. Otacı veya emçi. E, hekimin olması zaten bilimsel faaliyetlerin olduğunun kanıtıdır. Yalnız otacı ve emçinin yanında kam ve baksı denilen hekimler de vardır. Da bu arada yalnız kam ve baksıya yüzde yüz hekim diyemezsin. Bunlar normalde şaman inancında din adamlarıdır. Ve onlar bitki ve mineral kaynaklı ilaçlarla ne yapmaktadırlar? İnsan tedavisi yapmaktadırlar. Yani alternatif tıp gibi düşün. Tabi bunun yanında e, kitap yazmamış ama böyle ufaktan işte büyü benzeri denemeleri de vardır. Bu kam veya baksıların. O zaman otacı ve emçi hekimdir. Kam ve baksı ne diyelim? Hem din adamı hem hekimdir gibi düşünülebilir. Türkler e, çok eski dönemlerden itibaren on tabanlı sayı sistemi kullanmaktadırlar. Yalnız bazen on tabanlı sayı sistemi demezler, desimal sistem derler. Aritmetik hesaplarda sayı dizilerini kullanmışlardır. Ağırlık, uzunluk ölçüleriyle para birimleri de, para birimleri de kullanmışlardır. Türkler astronomi alanında önemli çalışmalar yapmışlardır. Güneşi ve ayı izlemişler. Bunlara çeşitli anlamlar yüklemişlerdir. İlkbaharın gelişi Nevruz Bayramı'dır bizde. Türkler Venüs'e sabah yıldızı derler. Merkür'e ise akşam yıldızı derler. İhtiyaç olabilir arkadaşım. Onlara da dikkat et.
Türkler on iki hayvan Türk takvimi kullanmışlardır. Bu takvim güneş yılı esaslıdır ve bu takvimin kullanılmış olması Türklerde astronomi biliminin yapılmış olması, bu arada ifadeyi yanlış söyledim. on iki hayvan Türk takviminin Türkler tarafından yapılmış olması Türklerde astronomi biliminin geliştiğinin kanıtıdır. Bu takvimde her yıl bir hayvan ismiyle anılır. on iki yılda bu hayvanlar devrederler ve bu takvimde bir yıl üç yüz altmış beş gün beş saat elli dakika kırk yedi saniye olarak belirlenmiştir. Hocam önemli mi? Ya değil arkadaşım, o kadar da sorulmaz. Hemen ilk Türk İslam Devletleri'nde eğitim ve bilime geçelim. Şimdi ilk Türk İslam Devletleri'nde eğitim ve bilim faaliyetleri dediğimizde bu dönemlerde bir batıya bakmak lazım, bir de İslam dünyasına bakmak lazım. İlk Türk İslam Devletleri veya İslamiyet'in doğduğu dönemler ve ilk Türk İslam Devletleri döneminde batıda bilime önem verilmiyor. İnsan düşüncesi baskı altında. Hatırlarsın belki arkadaşım, skolastik düşünce var. Baskı altında tutuluyor. Bu dönemde ise eğitim ve bilime önem veren İslam dini doğuyor. Bu din insanları öğrenmeye ve bilimsel çalışmalar yapmaya yöneltiyor. Türkler de kalabalık gruplar halinde İslam dinine geçince İslam dünyası eğitim ve bilim alanında önemli gelişmeler gösteriyor. Bu dönemde Karahan hükümdarları veya Karahanlı hükümdarları bilimsel faaliyetleri destekleyince Buhara, Semerkant, Taşkent, Balasagun, Kaşgar gibi şehirler bilim ve kültür merkezi haline dönüşüyor. Şimdi arkadaşım buraya bir yıldız koydum. Eğer öğretmenin sınavla ilgili zor olacak arkadaşım demişse eğer, bak bu şehirlere dikkat et. Ha diyorsan ki hocam hocam bizi bu kadar hocam bizi bu kadar zorlamaz diyorsan bu şehirlere takılmana gerek yok. Bunlar zaten Karahanlar'da kültür şehirleridir. Bak Kaşgarlı Mahmut vardı değil mi arkadaşım? Oradan yakalayabilirsin bir tanesini. Karahanlar'da birbirinden değerli düşünür ve bilim insanları yetişmiştir. Bak bunlardan bir tanesi Kaşgarlı Mahmut, bir tanesi Yusuf Has Hacip. Yani Kaşgarlı Mahmut'la Yusuf Has Hacip'in ortak özelliği ne? Karahanlar döneminde yetişmiş ünlü düşünür ve bilim insanlarıdır. Kaşgarlı Mahmut, hemen yıldızı yapıştırdım. Şu ifade test olsun, klasik olsun, boşluk doldurma olsun. Karşına soru olarak çıkacak arkadaşım. yüzde doksan dokuz. Bak demedi deme. Kaşgarlı Mahmut Türk tarihinin ilk Türk haritacısı ve filoloğudur. Boşluk doldurmaya hemen dönüştürelim. Türk tarihinin ilk Türk, ilk Türk haritacısı ve filoloğu nokta noktadır diye sorulabilir. Yusuf Has Hacip bu dönemin diğer önemli düşünür ve fikir adamıdır. Kutadgu Bilig önemli bir siyasetname ve nasihatnamedir. Bu Yusuf Has Hacip ve Kutadgu Bilig, Kaşgarlı Mahmut ve Divan Lügati Türk. Zaten bunları sen arkadaşım edebiyat dersinden de az çok biliyorsun. Büyük Selçuklularda eğitim ve bilim dediğimizde hemen şu cümleye dikkat, yıldızı koyduk. İlk Selçuklu Medresesi Tuğrul Bey döneminde bin kırkta Nişabur'da kurulmuş. Ama yaygınlaşma Alparslan döneminde. Selçuklular öğretimi, eğitim öğretimi ücretsiz hale getirmişler. Öğrencileri maaşa bağlamışlar demeyelim de biz ona. Öğrencilere burs vermişler. Ünlü vezir Nizam-ı Mülk kendi adını taşıyan bir medrese kurdurmuş.
Ve bu medresede, medresenin yanında geniş bir kütüphane oluşturmuş. İşte bu medrese, hemen şöyle şuradan işaretleyelim. Bakın Nizami Mülk'ün adını taşıyan Nizamiye medreseleridir. Ama hükümdar olarak Alparslan dönemine denk gelmektedir. Bağdat'tadır. Ve bu medreseler Türk eğitim sistemini çok uzun yıllar etkilemiştir. Ve bu Nizamiye medreselerinin çok önemli bir özelliği vardır. Hemen yıldızı koydum. Bu kurumlarda dini bilgilerin yanında pozitif bilimler de okutulduğu için dünyanın ilk üniversitesi olarak kabul edilmektedir. Hemen test sorusu arkadaşım. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın ilk medresesidir? A. Nişabur Medresesi. Yok. O Selçukluların ilk medresesi. B. Nizamiye Medresesi. Araya birkaç tane de öğretmenin sıkıştırır. Şimdi bu Nizamiye medreseleri neden açılmış? Hemen yıldız, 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 üç tane yıldız. Test de olsa, klasik de olsa soru gelecek arkadaşım. Klasik olursa biraz daha acımasız olur soru. Nizamiye medreselerinin açılış amaçları nelerdir diyecek öğretmen. Neden? Çünkü beş madde. Öğretmenler beş maddeyi çok sever. Devletin Haşhaşiler gibi radikal örgüt ve mezheplere karşı korunması. Haşhaşiler, Batiniler, Hasan Sabbah hatırlarsın. Memur ihtiyaçlarının karşılanması ve din adamı yetiştirilmesi. E zaten din adamı yetiştireceksin ki bu mezheplere karşı devleti koruyacaksın. üç. Bilim insanlarının çalışmalarından faydalanılması. İslam'a yeni geçen Oğuz topluluklarının inançlarını pekiştirmesi. Yoksul ve yetenekli öğrencilerin topluma kazandırılması. İşte bu üç, bu pardon bu beş sebeple Nizamiye medreseleri açılmıştır. Yalnız İslam tarihinde medreselerin yanında mescitler, ribatlar, tekke ve zaviyeler de eğitimde önemli bir yere sahiptir. Burada hatırlarsan bu ribatlar sonradan kervansaraya dönüşecek. Selçuklularda tıp eğitimi genelde şifanelerde verilirdi. Astronomi de rasathanelerde öğretilirdi. İlk Türk İslam Devletleri'nde kıble yönü ve ibadet saatlerinin düzenlenmesi açısından astronomi bilimi çok gelişmiştir. İlk Türk İslam Devletleri'nde astronomi biliminin gelişmesinin sebebi nedir? E, kıblenin yönü tespiti. Bunun yanında ibadet saatlerinin tespiti buna çok büyük e, ne demiştir? Önem arz etmiştir. Cümle olmadı ama sen idare et arkadaşım. Melikşah döneminde bir rasathane kurulmuş. Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah döneminde. Bu dönemde yaşamış olan ünlü bir astronom matematikçi var. Ömer Hayyam. Bu Ömer Hayyam Celali takvimini yapmış. Celali takvimini hazırlayan komisyonun başında ünlü matematikçi astronom Ömer Hayyam vardır arkadaşım. Türkiye Selçukluları Büyük Selçuklularda olduğu gibi eğitim öğretime büyük önem vermiş, medreseler açmışlar, eğitim ve bilime katkı sağlamışlar. Yalnız arkadaşım burada kitapta bir eksik var. Öğretmenim bunu büyük ihtimalle söylemiştir. Sınavda da buradan soru sorabilir. Şimdi arada kitapta eksik olan soru şu. Peki şöyle diyelim. Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk medresesini Tuğrul Bey Nişabur'da açtı. Peki Anadolu'daki ilk medrese? Ben hemen şöyle şuraya ekleyeyim. Bak Anadolu'da ilk medreseyi açanlar Danişmentlilerdir. Danişmentliler. Danişmentlilerin açtığı ilk medresenin adı Yağıbasan Medresesi'dir. Yağıbasan Medresesi.
Bir daha söyleyeyim, ben buraya yazmayayım. Anadolu'da açılan ilk medrese hangisidir? Yağıbasan Medresesi'dir arkadaşım. Tıp bilimine önem, tıp biliminde önemli gelişmeler Türkiye Selçukluları döneminde yaşanmış. Şifahane, şifahaneler açmışlar. Cüzzamlı hastaları tedavi etmeye çalışmışlar. Türkiye Selçuklularından bir tık önce yaşamış olan çok önemli bir bilgin var. El Cezeri. Bak arkadaşım. El Cezeri'ye en büyük yıldızı yapıyorum. beş yıldız. Param varsa buraya yatır arkadaşım. Buradan soru gelecek. Kesin soru gelecek. Kesin kazanacaksın. Ya El Cezeri sorar. Hiçbir tarih öğretmeni El Cezeri'ye dayanamaz. Tabi bu arada bu kadar iddialı konuştuk. İnşallah bütün tarih öğretmeni arkadaşlar benim gibi düşünüyorlardır. El Cezeri bu dönemde mühendislik alanında önemli çalışmalar yapmasıyla ünlü bir mühendis. Mühendislik alanında. El Cezeri sibernetik biliminin kurucusu kabul ediliyor. Yani denge kurma ve ayarlama veya bir başka tabirle robot, robotik biliminin kurucusu kabul ediliyor. Su çarkıyla işleyen tulumba El Cezeri'nin yaptığı makinelerden sadece bir tanesi. Bu icat modern mühendisliğin gelişimine doğrudan katkı sağlamış. En ünlü makinesi filli su saati. Filli su saatini yapmış. Şimdi El Cezeri yapmış olduğu bütün makineleri, bütün cihazları Kitabül Hiyel diye bir kitabı var. Orada resimli ve detaylı bir şekilde anlatmış arkadaşım. Yani El Cezeri'nin yaptığı aletler, yapmış olduğu mühendislik otomat sistemine uygun. Yani kendiliğinden harekete geçip düzenli bir şekilde durduktan sonra tekrar hareket edebilen araçlar yapmış El Cezeri. Hangi kitap? Kitabül Hiyel. Sibernetik biliminin kurucusu, Filli Su Saati. Hepsine dikkat et arkadaşım. Bak beş yıldız koyduk. Ahilikte meslek eğitim, bir daha hatırlayalım. Ahilik ilk Türk İslam Devletleri'nde meslek örgütlenmesiydi. Esnaf teşkilatıydı. Şimdi ahi teşkilatında ilk basamak yamaklık. Bir ustanın yanında yamak oluyorsun. İki yıl ücretsiz yamaksın. Ardından bir törenle çırak oluyorsun. İkinci basamak. Üç yıl sürüyor. Ardından bir sınava tabi tutuluyorsun. Kalfa oluyorsun. Üçüncü basamak. O zaman şöyle diyelim. Önce yamak, sonra çırak, sonra kalfa. Yıldızı koyalım. Bunların sıralaması sorulabilir. Hangisi yoktur denilebilir. Hangisi vardır denilebilir. Dikkat et. Yani yamak, çırak, kalfa. Kalfa olduktan sonra, kalfalık bittikten sonra, üç yıl geçirdikten sonra güven sağlarsan ve sınavı geçersen usta oluyorsun arkadaşım. Yalnız usta olabilmen için ustanın senin beline şet bağlaması gerekiyor. Kuşak bağlaması gerekiyor. Şet bağlandıktan sonra artık sen de dükkan açabilirsin kendine. Yalnız ahilikte bu işte e, yamak, çırak, kalfa, usta sıralamasında sadece meslek eğitimi önemli değil. İnsan bir bütün olarak ele alınıyor. Kişiye meslek eğitiminin yanında din eğitimi, ahlak eğitimi ve sosyal bilgiler de veriliyor. Şimdi bir diğer konumuz arkadaşlar Kutadgu Bilig ve Divan Lügati Türk'e göre eğitim ve bilim.
Şimdi ilk Türk İslam edebi eseri olarak kabul edilen Kutadgu Bilig. Dikkat! İlk Türk İslam edebi eseri olan Kutadgu Bilig. Mutluluğun temel şartı bilgiye bağlı olarak ifade ediyor. Zaten Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi demek. Yani mutlu olmanın temel şartı neymiş? Bilgiymiş. Bu kitaba göre insanlar bilgili olurlarsa uygun davranışları anlar ve yapar. Uygun davranışları yapan kişi de mutlu olur diyor. Yusuf Has Hacip diyor ki Arapça ve Farsça kitaplar çoktur. Bizim dilimizde bütün hikmetleri toplayan kitap budur. Bu Türkçe koşukları yazdım sana, okurken unutma, dua kıl bana deyip Türkçe'ye verdiği önemi belirtiyor. Herkesin anladığı bir Türkçe ile yazılan bu eser İslam öncesi Türk dilinin gücünü de göstermektedir. Çünkü İslam öncesi yazılmamıştır, tamam. İlk Türk İslam edebi eseridir ama önceki mirası aktarmaktadır. Kaşgarlı Mahmut döneminde yazılan Divan Lügati Türk adlı eser Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılmış eğitim tarihimizin en önemli eserlerinden bir tanesidir. Bu Divan Lügati Türk sadece bir sözlük değildir. Aynı zamanda ilk Türk haritası da içinde bulunmaktadır. Kadim Türk kültürünün anlatıldığı bir eserdir. Kaşgarlı Mahmut Türk dilinin önemini anlatmak için günlük hayattan, atasözlerinden ve manzum eserlerden alıntılar yaparak eserini zenginleştirmiştir. Karahanlılar döneminde dikkat! Yusuf Has Hacip, Yusuf Has Hacip ve Kaşgarlı Mahmud'un çalışmaları Türk dilinin zenginleşmesini, dil birliğinin sağlanmasını, Türkçenin o dönemde bilim dili olduğunu göstermesi bakımından da önemlidir. Şimdi geldik arkadaşlar Türk İslam devletlerinde bilim insanları. Hemen apoleti takalım şöyle şuraya. Mutlaka öğretmenin buradan bilim adamı soracak arkadaşım. Test yapıyorsa buradan özellikleri verecek, hangi bilim adamıdır diye soracak. Dikkat et. Hemen ilk bilim adamımız Harezmi ile başlayalım. Cebir biliminin kurucusu, matematik, astronom, coğrafyacı. Avrupa'da Al-Karizmi olarak hatırlanıyor. Al-Harezmi, Al-Karizmi yakalarsın onu. Cebiri geometride de, geometride de kullanarak analitik geometrinin temelini atıyor. Analitik geometri. Eminim birçok arkadaşımın en sevdiği derstir değil mi? Cebir yani matematik, analitik geometri. En önemli eseri Kitabül Hisabül Hindi ve Kitabül Münhasar fi Hisabil Cebr ve Vel Mukabele. Şöyle diyebilirsin, hocam ne yapıyorsun sen ya? Sen bile okuyamadın. Bir daha Kitabül Muhtasar fi Hisabil Cebr vel Mukabele. Ya hocam sen yılların tarih öğretmenisin. Ben bunu nasıl aklımda tutacağım? Bak arkadaşım, Harezmi'nin H'sine bak. Bak Hindi, Hisabi. H'lerden ne yaparsın? Yakalarsın. Ezberleme. H harflerinden yakala. Farabi. Türkistan'da Farab şehrinde duruyor, doğuyor. Veya öyle düşünülüyor. Öyle olduğuna inanılıyor. O yüzden ismi böyle zaten. İyi bir eğitim görmüş. Fizik, astronomi, matematik, müzik, siyaset alanları çalışmış. Bence ayraç burada müzik. Herhangi bir soruda müziği görürsen yapıştır Farabi arkadaşım. Değil mi? Oradan bak ne yapabilirsin? Ayırt edebilirsin. Diğer e, bilim insanlarında bunu görme şansın yok zaten. Ha, Farabi ile ilgili bunun haricinde Aristo mantığını en iyi kavrayan veya en iyi, ve en iyi açıklayan ikinci öğretmen namıyla anılan Muallimi Sani denilen kişidir. Aristo mantığını en iyi açıklayan kişidir Farabi.
İhsaül Ulum Farabi, Farabi. İhsaül Ulum. Bak İ harfinden yakalayabilirsin. Bilimleri sınıflandırmış. Bu nedenle de İslam dünyasında bilimleri sınıflandıran, sınıflara ayıran ilk kişi olarak tarihe geçmiş. Bir musiki kitabı yazmış. Müzik kitabı yazmış Farabi. Avrupa'da Al-Farabius, Farabius diye, El Farabius diye anılıyor. Bir diğer bu dönemin ünlü bilim insanı İbn Sina. Yine Cezeri için söylediğim şeyi burada da söyleyelim. İbn Sina'ya da öğretmenler pek dayanamazlar. Buhara'da, Buhara yakınlarındaki Efşene köyünde doğmuş. Önce Kur'an ve edep bilimlerini öğrenmiş, ilimlerini öğrenmiş. Fıkıh, mantık, astronomi, felsefe de okumuş. on altı yaşında tıp eğitimine başlamış. Başarılarından dolayı kendisine Eşşeyhür Reis deniyor. Ama Batı'da Avicenna olarak anılıyor. Avicenna, Avicenna gibisinden anılıyor. <clears throat> Pardon tekrar. Bulaşıcı hastalıkların gözle görülmeyen minik kurtçuklardan kaynaklandığını tespit ediyor. Yani mikrobu anlatıyor. Kan dolaşımının nasıl gerçekleştiğini açıklıyor. Başarılı ameliyatlar yapıyor. En ünlü kitabı El Kanun Fit Tıp. İbn Sina bir doktordur en önemlisi. El Kanun Fit Tıp. Ve bu kitap Avrupa'da yüzlerce yıl boyunca temel ders kitabı olarak okutuluyor tıp fakültelerinde. Bir diğer önemli düşünür, bilim insanı Biruni. Harizm şehrinde doğmuş. Astronomi, matematik, fizik, tıp, coğrafya, tarih konularına önemli eserler vermiş. Bak Farabi'de müzik vardı. Şimdiye kadar hiç müzik duymadık. Batı'da Ali Boron adıyla anılıyor. Biruni B'den yakalarsın. Jeodezi biliminin kurucusu kabul ediliyor. Gazneli Mahmut'la beraber Hint seferlerine katılmış. En önemli eseri Asarül Bakiye. Biruni Asarül Bakiye. Oldu mu arkadaşım? İkisi de B. El Hazini on ikinci yüzyılda İran'da yaşamış astronom ve mekanikçi. Cezeri gibi mekanikçi. Sultan Sencer'e sunduğu astronomi kitabında çeşitli şehirlerin enlem ve boylarını hesaplamış. Yıldızların konumlarını mükemmel şekilde astronomi tablolarına yansıtmış. Yaptığı hassas terazi sayesinde metaller ve taşların saf olup olmadığını anlayabiliyordu. Bu konuyla ilgili yazdığı eserin adı Kitabül Mizanül Hikme. Oldu mu arkadaşım? Bak ikisi H ile başlıyor. Da burada şöyle de diyebilirsin. Ya hocam Harezmi de H ile başlıyordu. Valla e, orada Hindi ve mukabele neydi? Hisabül Cebr vel Mukabele'den bir şekilde yakalayacaksın arkadaşım. Türk İslam Devletleri'nde şifahaneler. İlk şifa, şifahaneler Gazneliler ve Karahanlılar döneminde yapılmıştır. Selçuklular tıp merkezi sayılabilecek hastaneler kurmuştur. Selçuklular döneminde açılan bu şifahaneler Haçlı seferleri sırasında faaliyette oldukları için dünya hastane tarihi açısından önemlidirler. Bimaristan, Maristan Darüşşifa adıyla anılan bu hastaneler dışında bir de cüzzam hastaları için miskinler tekkesi de denilen cüzzamhaneler vardı. Cüzzam hastalarının olduğu yere miskinler tekkesi deniyor.
Akıl hastalarının Avrupa'da bu dönemlerde dışlanıp terk edildiği dönemde Türkler bu hastalar üzerinde telkin, müzik ve renk ile tedavi yöntemleri uygulamıştır. Günümüze kadar ulaşabilen en önemli Selçuklu şifahaneleri Şam'da bulunan Nurettin Şifahanesi, Divri'de bulunan Turan Melik Şifahanesi, Kayseri'de bulunan Gevher Nesibe Hatun Şifahane, Şifahanesi ve Tıp Okulu'dur. Burada yalnız özellikle Gevher Nesibe Hatun Şifahanesi'ne dikkat. Anadolu'nun İslami döneme ait en eski şifahanesidir. Dünyanın ilk tıp fakültesidir. Hemen şuradan yıldızları arttıralım. Anadolu'nun ilk İslami döneme ait en eski şifahanesi, dünyanın da ilk tıp fakültesi kabul ediyor. Bu arada arkadaşım arzu edersen ders kitabında Gevher Nesibe Hatun Şifahanesi nasıl yapılmışla ilgili küçük de bir hikaye var. Onu da okursan aklında çok daha kalıcı olacaktır. Evet sevgili gençler. Ee, kaçıncı üniteydi unuttum. Ee, ünitenin videosunun birinci bölümünün sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşçakalın.